Allahı çokça zikredin. Hele bu zamanda Allah'ı öyle zikredin, öyle zikredin ki kendinizden geçin. Böyle mübarek günleri, mübarek geceleri fırsat bilin. Mübarek zamanları fırsat bilin. O mübarek günleri, geceleri fırsat bilerekten, tabiri caizse heybenizi dolduraraktan bu dünyadan göçüp gitmeye gayret edin. Bile bile günah işlememeye gayret edin. Müslümanın en fazla yakan yıkan yer, bile bile Müslümanın günah işlemesi, bile bile insanların gönüllerini kırması, bile bile insanları incitmesi. Müslümanların gönüllerini kırmayın, ehli zikrin gönüllerini kırmayın. İnsanlara iftira atmayın, dedikodusunu etmeyin. İnsanların namuslarına, şereflerine, haysiyetlerine, insanların izzetlerine laf söylemeyin. İnsanların arkasından peşinden iş dolaştırmayın. Böyle gıybet dolaştırmayın, laf dolaştırmayın, nemmamlık yapmayın. İnsanların arkasından bilir bilmez konuşmayın. Bunlar Müslümanların faziletini yok eden şeyler. Geçmişte de yok etmiş, şimdi de yok ediyor. Kardeşler, günler gelip geçiyor, hayat gelip geçiyor, anlar gelip geçiyor. Bir bakıyorsunuz ki benim gibi yaş olmuş 59, el bomboş, heybe bomboş, önündeki bomboş, arkasındaki heyben bomboş. Ve o bomboş, kapkara, kupkuru bir şekilde orta yerde kalıyorsunuz. O yüzden bilhassa gençlisi, yaşlısı hepsini ama gençlere seslenmek istiyorum. Gençler, bu gençliğiniz geçip gidecek, yürüyüp gidecek. Bir bakacaksınız ki elinizde bir şey kalmamış. İşte evdi, işti, aştı, eşti derken hayatınız bir tarafa doğru kaymış gitmiş. O yüzden gençken ibadetlerinize dikkat edin. Gençken Allah yolunda koşuşturmaya dikkat edin. Elinizde fırsat var iken koşuşturun, ibadet edin. Dünyaya harcadığınızın, dünyaya meylinizin %20'sini, 30'unu ahirete ve Allah'a meyletseniz Allah'a dost olursunuz. Bakın, Allah'a dost olursunuz.